Merhaba arkadaşlar. Saat 11'de Banana Kong çekeceğiz. Video 8 dakika olacak. Yani 8 dakika civarı. O yüzden ve neden Banana Kong'un kaçıncı bölümü lan bu? Bilmiyorum ama Banana Kong'un herhalde 4. bölümü bu. Ve söyleyeyim. Ben bu videoyu aslında bir seri olarak çekmeyecektim. Yani sonra da aklıma öyle yapasım geldi. Öyle. Aslında bu ananı avradını. Vili vili. Adam vili vili çekiyor ya. Neyse. Ulan niye 2 dakikada ölüyorum ya? Hop. Hop. Ama hiç anlamadım. Göklerde kartal gibiydim. Kanatlarımdan vuruldum. Kimse gerisini bilmiyorum işte. Göklerde kartal gibiydim. Kanatlarımdan vuruldum. Hayır reklamına sikeyim seni. Ananı sikeyim. Ay sikerim o reklamını ya. Hop. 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 Bir tane aldık en azından. Az kalsın kafam çarpıyordu zor gibi. Dın, dın. Mağara. Domuz lazım bana. Domuz, domuz, domuz. Ananı. Bana muz verdi. Allah kahretsin ya. Tuş, ne tuşu? Hareketleri fazla acele ettim de.
Hadi. Bu arada bu şapkayı nasıl aldığımı da 3. bölümden bilenler bilir. Yani izleyenler bilir. Ki almıştım 1000 tane muza. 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 Benim adım Muza. Gerizekalıyım ben. Hop uçalım. Allah kahretsin. Allah kahretsin ya. Ne haber? Bir dakika. Bu reklamla karşılaşmak asla istemiyorum. Ne oluyor lan? Neyse biz muz çalmaya gidiyoruz. Bizim adımız Muz kardeşler. Muzu toplaya toplaya canım sıkıldı ya. Hop. Allah kahretsin. Şansa sikeyim. Anam. Neyse. Azıcık mağazaya gidelim. Buradan paraşüte bakalım. Hayvanlar. Otistik. Yani acaba ne alsam? Şapka alabilirim. Ama zaten şeyim var benim ya. Kovboy şapkası. Neyse hadi. Oynayalım. Ananı avradını. Video 8. dakikada bitecek. Hemen. Ananı ya, geç kalsaydım ya.
Oh be. O dandik görevi son anda bitirmeyi başardım. Uy. Popom yanıyor. Popom yanıyor. Önümden geçti az önce. Şuna bastım da ne oldu şimdi? Oh. Ama şu görevi bir sonunda da bitirdik yani. Ne? Ne diyor oğlum? Ananı. Ona maskeli giymek istemem. Hayır lan, tıklama neyse. Mağazaya tekrar bakmayacağım. Zaten video şu an 7 dakika 23 saniye. Keşke aşağı düşmeseydim ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla Banana Kong'un bölümlerini istiyorsanız abone olup like yapmayı da unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Video bitti mi sandın? Video bitti mi sandın lan? Hayır tabii ki de. Böyle kapanış yaptım da video bitmedi lan. Aa. Hayır lan. Uy. Son saniye. Başarım da almış olduk ha. Anam. Keşke yapsaydım ya. Anam. Ve bye bye. Bye bye.